Ballı'yı noktaladıktan sonra geldi sıra ikinci ligimiz Bandırmaspor'a. Evet hocam, e, Bandırmaspor Nazilli'yi neden aşamadı?
Neden aşamadı? Nazilli iyi kapanan bir takım olduğu için, e, alan daraltmayı bilen bir takım olduğu için, ligin en az gol yiyen takım olduğu için ve Bandırmaspor orta alanda ofansif yönünü ortaya koyamadığı için Nazilli engelini aşamadı sevgili Zeki. Hocanın deyimine göre sakatlar vardı. İşte dar bir kadro vardı. Ee, hoca bu şekilde açıkladı maçtan sonraki yorumunda. Bandırmaspor'da sıkıntı orta göbekte yaşandı bana göre. Büyük Onur, Büyük Oğuz, Hacı Mustafa üçgeni çalışmadı. Savunma anlamında iyiydiler. Örneğin Büyük Oğuz yine gizli kahramanı oynadı. Büyük Onur e, kaçak dövüştü. İyi topçu, kumaşı iyi olan bir futbolcu ama artık enerjisi yarı yarıya bitmiş halde. Geniş alanı hiç sevmiyor. Dar alanda, yani çok dar bu mekan kadar bir yerde ceza sahası içinde oynamaya çalışıyor. Koşması gerekir. Koşmadan maç kazanılmaz. Bu, bu nedenle Hacı Mustafa yalnız kaldı. Bu iki adamdan fazla destek göremedi. Ali Kuleli kendine oynayan bir futbolcu. Boş bir adam değil. Fakat sahne almıyor. Çok e, söylemek istemiyorum.
Evet.
Zaman zaman kaçak dövüşüyor. E, aslında kumaşı isterse daha iyi olur. Belli yani futbolu bilmiyor demek mümkün değil. Profesyonel bir futbolcu. Arkadaşlarına biraz daha yardımcı olmalı. Sahada yalnız bırakmamalı. Onların akıttığı terlere saygılı olmalı. Ali Serin gerçek yerinde oynatılmadı. Sertaç'la başlayabilirdi hoca. Ali Serin'i göbekte başladı Onur'un yerine. E, Sertaç da maça başlayabilirdi. Ali Serin yerini yadırgadı. İstediği topları alamadı. Ve zaten on altıncı dakikada sakatlanarak oyun dışı kaldı. Ozan, çok birçok arkadaş Ozan'ı pek bilmiyorum yanlış değerlendir. Ozan bana göre iyiydi. Çok iyi toplar indirdi ama Ozan'ın arkasında takımımız çoğalamadı. E, ortadan, orta sahadan destek alamayınca Ozan'ın indirdiği toplar hep rakibe gitti. Ozan çok iyi niyetli, iyi bir dozer gibi görevini yapmaya çalıştı. E, Ozan'a top getirmediğin sürece Ozan'ı da eleştiremezsin. Ozan her zaman için bu takıma lazım bir futbolcu. Ama orta sahadan beslenemediği için Ozan da etkisiz gözüktü. Yani Bandırmaspor defansına laf yok. Orkun'u ben beğeniyorum. Orkun Küçük Oğuz geçen hafta Bandırmaspor'u Kırklareli deplasmanında kurtaran adam, canavar gibi bir çocuk. Yüreğini ortaya koyuyor. Çok takımı oynayan bir arkadaş. Celal beğendiğim, alkışladığım bir arkadaş. Serkan bence maçın en iyisi, yirmi ikinin en iyisi Serkan'dı. Hem savunma görevini yaptı hem de gitti sayısız bindirmeler yaparak adrese ortalar yaptı ama Serkan'ın dilinden anlayacak hücum oyuncusu yoktu. Serkan'ı buradan alkışlıyorum. E, Bekir de dikkatliydi. Yani biz Nazilli'yi orta sahamızın ofansif yönü zayıf olduğu için geçemedik. Yoksa Nazilli yenilmeyecek bir takım değildi. Ama iyi savunma yapan, örneğin dört numara Bora izledim. Çok kaliteli bir isim, çok tecrübeli, defansı toparladı. Bir de ileride Tufan dikkatimi çekti. Bakın bu Nazilli Belediye çok tehlikeli bir takım. Her takıma puan şakası yapabilir. İçeride dışarıda.
Evet.
Yani şimdi Göztepe'ye de içeride dışarıda sürpriz yaparsa şaşırmamak gerekir.
Ama hocam biz de şanssızdık. Yani verilmeyen penaltılar, direkten dönen top. Bizde de biraz da şans e, gerekli diyorum yani.
Vallahi sen iyi niyetli düşün. Şanssız da diye yüzde elli şanssız, yüzde elli beceriksiz demek lazım.
Evet.
Ama o pozisyonda şanssız demek herhalde futbolcuların morali adına daha güzel olur düşüncesindeyim.
Evet.
Tribünde güzel pankartlar gördüm. bin dokuz yüz altmış beş ruhu, on yedi Eylül eski sanayi diye harika bir pankart açmışlar.
Evet.
Yine bizim Bandırma yöresinin güzel ifadesiyle çok sevdik be ya. Evet, biz gerçekten Bandırmaspor'u o derece seviyoruz. Ve bu taraftarların sahayı daha da doldurmasını bekliyor. Bu takım bunu fazlasıyla hak ediyor. Ee, bunun dışında Yasin oyuna geç mi alındı, zamanında mı alındı mı? Yasin sakat mıydı değil miydi? Şimdi kaptan olan bir adam sakatsa on sekizde alınmaz. Sakat değilse <laughs> yedek bırakılmaz. Burada bir soru işareti var. Ee, ama oynayan Orkun Yasin aratmadı. Yasin'den örneğin ikinci yarı e, o Onur'un yerine orta alanda faydalanabilirdi. Biraz geç kaldı Mustafa Hoca bana göre. Ee, eğer hakkımız olsaydı, yani cezalı olan hakkı, sol açık hakkı, yani iyi futbolcularımız örneğin Cenk olsaydı bu maçta bir adım daha öne geçebilirdik. Zaten o fırsatlar bize geldi ama bu sefer top, top bizi sevmedi sevgili seyirci.
Değerlendiremedik diyorsunuz. Top sevmedi diyelim.
Top sevmedi.
Tamam, haklısınız hocam.
Bandırmaspor bu.
Çocuklar da doksan dakika sonunda kulübeye giderken, içeriye dönerken zaten o üzüntülerini belli ettiler.
Ben futbolcuları yürekten kutluyorum. Bunu ben Gölbaşı deplasmanında telafi edeceklerine inanıyorum.
Evet hocam. Ee, hocam Bandırmaspor'da kulübe zenginliği yeterli mi sizce?
Vallahi sayısal olarak mı, niteliksel olarak mı? Bunu iki açıdan bakmak lazım. Sayısal olarak hep on sekize sayıyoruz.
Sayısı olarak hep on sekiz çıkıyor.
bir, iki, üç, dört, beş ama hoca devamlı kulübeden bahsediyor.
Evet.
Demek ki hazır olmayan futbolcular var. E, kim hazır, kim hazır değil bunu yorumlamak buradan doğru olmaz. Ben hocaya hak veriyorum. Kulübe niteliksel açıdan daha zenginleştirilmeli. Bandırmaspor'da bakıyorum on dört adamla oynuyor Bandırmaspor. Bilemedin on beş adamla. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzuncu adamlar sadece kulübeye geliyor ama maça giremiyor.
Evet.
Hocaya hak veriyorum. Bandırmaspor devre arasında mutlaka o kulübeyi de zenginleştirecektir. Bandırmaspor'a nazar değmesin diyorum. Çok iyi yerdeyiz, çok iyi geliyoruz. Bu puan kazaları olabilir. Bandırmaspor beklenenin üzerinde üç puan ekstra puanla ligi sürdürüyor.
Puanı var, morali Bozmasın.
Göztepe gibi, İnegöl gibi takımların dört puan üzerinde olmak ligin on birinci haftasında yabana atılacak bir sonuç değil. Ben tüm yetkilileri, ben sonuçlara göre konuşmam, yürekten kutluyorum.
Geçtiğimiz yıllara göre değerlendirirsek hocam, şu anki durumumuz daha iyi herhalde, değil mi?
Hangi açıdan, bakış açısına bağlı. Artık yönetim daha bilinçli. Ne istediğini biliyor. Şimdi burada bütün olay arkadaşlığı güçlendirmek. Ödemeler.
Evet hocam, e, biz karşılaşmada Ozan'ın oyundan alınmasına gelelim. E, sanki tribün de biraz e, olumsuz baktı bu değişime. Siz nasıl buldunuz?
Vallahi bunu en iyi hoca bilir. Şimdi bizim buradan ahkam kesmemiz doğru olmaz. Adam bir hafta beraber çalışıyor. E, futbolcusunu en iyi tanıyan hocadır. Biz tabii kağıt üzerinden ancak konuşabiliriz. Ozan'a yandan sağdan soldan top getiremediği müddetçe Ozan'dan randıman alamaz. O, hoca ne yaptı? yetmiş dakika şans verdi. Son yirmi dakikada tamamen değişik bir sandı. Doğan'a geçti. Doğan'la Ozan'ın özellikleri farklı. Bu sefer yerden etkili olmaya çalıştı.
Hı.
Ha şöyle olabilir. Doğan'la Ozan beraber oynayabilir miydi? Oynardı. Bu da orta sahadan bir adamın eksik oynaması demekti. Hoca kendine göre doğrusunu yaptı. Pek fazla e, yorumlama gerek yok.
Doğru yaptı diyorsunuz.
Ozan da oynar, Doğan da oynar. Hoca hangisini hazır görürse sahaya öyle çıkarır. Yani bunu fazla uzatmamak gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hoca bütün futbol...
Hareket doğrudur diyorsunuz.
Hoca doğrudur diyorum. Hoca bütün futbolculara eşit bakıyor. Yani kim iyiyse ona forma veriyor.
Evet.
Ben hocayı o bakımdan adaletli buluyorum, Mustafa Hoca'yı. E, adam ayrımı yaptığını zannetmiyorum sevgili Zeki.
Evet. Evet hocam, teşekkür ediyorum. Gelelim rakibimiz e, Nazilli'ye. Nasıl bulduk hocam Nazilli'yi?
Nazilli iyi kapanan takım. İşte dedim ya, Bora defansı tek başına dört numara olarak Bora'yı çok beğendim. Sofu profesyonel kaleciyle oynadı. Zamandan çok çalmaya çalıştı. Ve ileride bir de Tufan'ı beğendim. Bunların gol ayağı Tufan. Her an kalemizde tehlikeli olabilir. Hele bir yedi numaranın düşüşü vardı. yüzde yüz gol pozisyonuyken ayağa takıldı Allah'tan. Her an mağlup da olabilirdik bu maçta biz.
Evet.
Yani çok maç gitti geldi. Ama e, Nazilli her takıma çelme takabilecek bir takım. Şampiyon olmasa bile e, playoff oynayabilecek güçte bir takım olarak gördüm. Siyah beyazlar. Ege'nin siyah beyaz takımını.
Evet hocam. E, o zaman biz e, gelelim haftanın e, diğer maçlarının genel değerlendirmesine.
Peki Zeki, Bandırmaspor'umuz bir puan kazası yaptı ama önemli değil. yirmi altı puanla ligin zirvesinin keyfini sürmeye devam ediyor. Göztepe Düzyurdu deplasmanda iki golle de olsa geçmesini bildi. Çok anlamlı bir üç puan kazandı. Haftanın maçında Hatay İnegöl, İnegöl son iki dakika kala, maçın bitimine iki dakika kala Hatay'ı deplasmanda devirdi. İçimden keşke berabere bitse derdim. Her iki takım da puan kaybetmesini arzulardım. Bandırmaspor adına İnegöl çok önemli bir maç kazandı. Altay Kahramanmaraş'a beklenmedik şekilde puan kaybetti. Kahramanmaraş düşme hattında. Diyarbakır Gümüşhane maçında Diyarbakır'ın gerçi ismi de değişti. Amed Spor oldu. Beklenen sonuç çıktı. Beraberlik bir bir beraberlikle sahadan ayrıldılar. Sarıyer Kocaeli Birliği'ye beraberlikten fazla şans vermedi. Haftanın sürprizini Pazarspor yaptı. Ankara Gücü'nü bir sıfırla geçmesini bildi. Pazarspor'u buradan alkışlamak gerekir. Haftanın takımı bence Kırklareli Spor'du. Geçen hafta deplasmanda devirdiğimiz Kırklareli Spor. Buğsaş'ı bu sefer deplasmanda iki sıfırla geçti. Kırklareli, evet, çok güzel bir sonuç Bandırma adına.
Bize çalıştı iki hafta.
Kırklareli ben varım dedi, ben düşmeyeceğim dedi. Ben sonuna kadar direteceğim mesajını verdi. Tepecik de Gölbaşı'nı dört birle yenerek rahat bir nefes aldı. Gölbaşı şimdi dört birin yenilgisinin acısıyla Bandırmaspor karşısına çıkacaktır. Biz biraz dikkatli olursak oradan da Kırklareli ile yaptığımız şakayı yapabiliriz sevgili izleyiciler.
O zaman hocam siz e, bir de Gölbaşı'na bir değerlendirme yapın. Bandırmaspor nasıl e, bir oyun sergilemeli? Oyunu nasıl tutmalı?
Bakın çok ilginç. Gölbaşı puantaj itibariyle sondan ikinci sekiz puanda. E, kaybedecek hiçbir şey olmayan takımlar tehlikelidir.
Evet.
Saldıracaktır, üzerimize gelecektir. Biz oyunu kontrol edersek, sakin oynarsak, oyunun temposunu, direksiyonunu elimizden bırakmazsak biz Gölbaşı, evet biz Gölbaşı'nı deplasmanda yenebiliriz.
doksan dakikaya yayarsak.
En kötü ihtimal beraberlik diyorum. Beraberlik de kötü bir sonuç değil. Bakın beraberlik de küçümsenmeyecek.
Evet.
Çünkü her takım her takıma puan şakası yapabiliyor. İşte Kahramanmaraş gitti Altay'dan puanla döndü. Yani küçümsememek lazım. Deplasmanda en azından bir beraberlik bekliyorum ama kazanırsak e, çok şeker şerbet olur diyorum sevgili.
Evet, e, bu hafta puan cetveli fikstür bizim aleyhimize çalışsa da biz yine de puan cetvelinin bir yorumunu yapalım hocam.
Valla yirmi altı puanla ki zirvenin keyfini yaşıyoruz. Fakat Göztepe ve İnegöl dört puan arkadan geliyorlar. İlk üçte işte Bandırma, Göztepe, İnegöl yarışı sürüyor. Hatay, Altay, Nazilli, Gümüşhane, Sarıyer, Ankara Gücü, hatta Pazarspor Lig'in orta sıralarını kabullenmiş durumdalar. Kocaeli Birlik, Diyarbakır yani yeni ismiyle Amed Spor, Buğsaş, Tepecik halen tehlike üzerine atmış değiller ama sekiz puanda olan Kırklareli, Düzyurt, Gölbaşı ve yedi puanı bulunan Kahramanmaraş'ın çok çok dikkatli olması gerekiyor. İşte Gölbaşı'nın maçı bu bakımdan önemli. Şimdi Gölbaşı ligin dibinden kurtulmak isteyen bir takım.
Evet.
Yani sıkışan kediler her zaman için tehlikelidir. Gölbaşı sıkışan bir kedi. Ne yapacağı sağ solu belli olmaz. Biz sakin olacağız. Kart görmeyeceğiz ve Gölbaşı'na gereken puan cezasını vererek inşallah Ankara'dan galibiyetle, puanlarla döneceğiz.
İnşallah sizin e, bakış açınıza göre anlaşılan Bandırmaspor Gölbaşı'ndan üç puanla dönecek diyoruz.
Vallahi duygusal olarak duygularım bunu söylüyor. İnşallah akılla da iyi sonuçlarla dönerler ve bizi memnun ederler.
Evet hocam, aynı dileklerle biz de Bandırmaspor'un üç puanla dönmesi noktasında umutlarımızı kaybetmedik. E, Bandırmaspor'umuzdan üç puan bekliyoruz haftaya. Teşekkür ediyorum. Başka bir e, haftanın yorumunda buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.